Hepsi bu kadar mı, emin misin?
Eminim Bahar Hanım. Nüfus müdürlüğü bu kayıtları verdi.
Sen sosyal hizmetleri de ara. Sor bakalım o yıl kaç kız çocuk evlatlık verilmiş. Ama sadece yeni doğmuş olanları sor, tamam mı?
Yine Afyon'u mu araştırayım?
Bilmiyorum ki. Yani arkadaşım bunları istedi sadece benden. Sen önce Afyon'a bak. Oradan bir şey çıkmazsa İstanbul'a da bakarsın.
Peki Bahar Hanım. Kumaşlarla olan toplantınızı ne yapayım?
Hepsini tek tek soracak mısın? İptal et dedik ya. Bugün sadece bu evlatlık işiyle ilgileniyoruz. Bak kimseye bir şey söyleme, kötü bozuşuruz yoksa.
Merak etmeyin.
Ha bana bak. En küçük bir şey bulduğunda haber ver, tamam mı? Arkadaşım çok merak ediyor da.
Peki efendim.
Ne iyi ettin Bahar ya, açıldım biraz.
Bilseydim daha önce çağırırdım.
Ben bile kendimden sıkıldım da artık. Aman konuşmayalım bunları. Anlat bakalım nişanlı hanım. Yeni bir gelişme mi var yoksa?
Hala. Bugünlerde gerçekten kim güvenilir, kim değil kafam çok karışık. Ama sana çok güvendiğimi biliyorsun değil mi?
Bahar, neler oluyor?
Dün gece eniştem
Yine ne yaptı?
benim Şadoğlu olmadığımı söyledi.
O da ne demekmiş?
Ben bu ailenin bir üyesi değilmişim.
Tabii ki öylesin. Onun tek derdi ailemizi dağıtmak.
Ama kendinden çok emindi. Bir de annemle babamın kazada değil, intihar edip öldüklerini söyledi.
Daha neler, iyice saçmalamış. Bu Tarık'ı öldürmek gerek.
Üstelik benim yüzümden intihar etmişler. Bu yüzden o kış sizde kalmışım, öyle dedi.
Ah, ne alakası var? Hatırlamıyor musun? Hepiniz bayılırdınız bizde kalmaya. Hatta Pınar koca bir yaz kaldı bizde, hatırlamıyor musun? Yani şu halime bak. <laughs> Şoke oldum resmen.
Ama bunları sen de biliyormuşsun. Git Gülsün'e sor dedi.
Ben mi? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Sakarin vardı.
Ay, akıl mı kaldı? Tarif deme bana, bütün sinirlerim havaya kalkıyor. Güzelim, anlamıyor musun? Bu adam aileden kovuldu ya, şimdi nereye saldıracağını şaşırdı. Yaptığı onca şeyi bilmiyor musun? Onun söylediklerini kafana bile takma. Bana neler söylüyor, neler yapıyor bir bilsen.
Haklısın galiba. Ciddiye aldığım şeye bak.
Haldun Bey yarın uğrayacağınızı bildirmişti aslında.
Ya öyleydi ama sürpriz gelişmeler oldu.
Aslında yarın gelseydiniz daha iyi olurdu. Mesaimin bitmesine bir saat falan kaldı.
Ya önemli değil, hemen hızlı hızlı bakarız. Ah pardon, çok affedersiniz. Efendim Gökhan.
Hadi bakalım.
Bunlar da adli tıbbın buldukları değil mi?
Evet.
Peki bu bulgular kesin midir?
Evet. Bayağı kapsamlı bir araştırma yapılmış.
Ya. Yani intihar ettikleri kesin.
Ali Bey için %100. Karısını öldürdükten sonra kendisini vurmuş. İyi misiniz Bahar Hanım?
Evet. Bizim bakmadığımız başka bir şey kaldı.
Aile üyelerinin ifadeleri var bir de.
Biliyorum mesainiz bitti ama rica etsem acaba bir onlara da bakabilir miyiz?
Ben hemen bulup geleyim.
Bundan bir fotokopi almam mümkün mü?
Maalesef. Aslında sizi buraya bile almamam gerekirdi. Ama Haldun abinin hatırı büyüktür bizde.
Anlıyorum, sağ olun.
İyisin değil mi dede?
İyiyim oğlum. Asıl senin ayağın nasıl?
Boş ver benim ayağımı dede. Ah be dede ya. Çok korkuttun.
Hmm.